Şahane Hayatım 23. Bölüm Fragman Analiz. Şebnem Elif'i çağırdığı yerde konuşacaktır. İşi eski usulle çözmek istediğini söyleyecek ve Elif'i çantasıyla dövecektir. Ona aynaya yazı yazmanın ne demek olduğunu soracaktır. Mesut ise şüphelerinin devam etmesi üzerine Şebnem'e ona doğruları söylemesi gerektiğini söyleyecektir. Şebnem biraz düşündükten sonra ona her şeyi anlatacağını söyleyecektir. Mesut Şebnem'den anlatması gerekenleri anlatmasını beklerken, Şebnem Mesut'a Onur'un Demir'i öldürdüğünü, onu gömdüğü yeri ve tüm diğer detayları anlatacaktır. Şebnem Mesut'a her şeyi anlattıktan sonra Mesut duyduğu şeyler üzerine Onur'un yanına gitmek için yola çıkacaktır. Bu sırada Şebnem Onur'u arayıp Mesut'a her şeyi anlattığını, bu yüzden ona geldiğini, çabucak evden çıkması gerektiğini söyleyecektir. Onur ise duydukları karşısında çok tedirgin olacaktır. Mesut Onur'un yanına ulaşacaktır. Onunla konuşmak isteyecektir. Onur her ne kadar kaza ile yaptığını, isteyerek olmadığını söylese de Mesut şoktan çıkamayacaktır. Onur kendini açıklamaya çalışırken, Mesut Onur'un arkasındaki bahçedeki çiçekleri görüp şaşkınlık içinde adamı buraya mı gömdünüz diyecektir. Onur ise başını onaylar bir şekilde sallayacaktır. Daha fazla analiz için videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.